Bir araştırma var. Araştırma şu, araştırma diyor ki kalabalık ortamlarda konuşmaları takip etmekte zorlanıyorsanız bu durumda bu sizin işitme sorununuz değil, sesleri işleme ile ilgili bir sorununuz olarak karşınıza çıkıyor. Şunu söylemek istiyor. Diyor ki beyniniz o seslerin tamamını süzgeçleyemiyor. Beyninizdeki süzgeç o sesleri duymanızı engelliyor ve ana sesi duymanız gereken sesi engellediği için diğer sesleri de duyamıyorsunuz. Son derece ampirik bir araştırma, bir saha araştırması. Washington Üniversitesi Tıp Fakültesinden uzmanlar tarafından gerçekleştirilmiş araştırma kapsamında otizmli bireyler, fetüs alkol sendromu tanısı olan kişiler ve nörotipik bireylerden oluşan üç grup ayrı ayrı incelendi. Tüm katılımcıların işitme testleri normal çıkmasına rağmen konuşmaları ayırt etme başarısı zeka düzeyine göre değişti. Çalışmanın yürütücüsü Bonnie Lau, zeka ile konuşmayı algılama performansı arasında ilişki tüm gruplarda aynıydı. Demek ki bir defa rahat olun. Yani ben duymuyorum kalabalıkta, demek ki çok zeki değilim. Ben kalabalıkta çok iyi duyuyorum, demek ki çok zekiyim gibi bir yaklaşım yok. Bunu geçiniz. Çünkü zekayla konuşmayı algılama performansı ayrı yerlerde işlem görüyor. Şunu söylüyor, katılımcılar aynı anda konuşan üç ses arasında ana sesi bulmakla görevlendiriliyor. Üç kişi arkada konuşuyor. Diyorsunuz ki filancanın şu ses kime ait, bu ses kime ait, bu ses kime ait diye. Tabii tanıdığınız seslerden bahsediyoruz. Eğer sesleri doğru seçiyorsanız mesele yok. Kalabalık arttıkça bunu seçebilme imkanı azalıyor. üç kişi ise tamam ama on üç kişi olduğunda bu defa kafa karışıyor. otuz üç kişi olduğunda tamamen karışıyor. Bu durumda şunu söylüyor araştırmayı yapan ekibin başındaki bilim insanı. Restoranda konuşmaları takip etmekte zorlanmak her zaman işitme kaybı demek değildir diyor. Dolayısıyla ya galiba benim kulaklarım iyi duymuyor gibi bir şeye kapılmayın. Bu sizin o ortamdaki konuşmaları iyi algılayamamaktan kaynaklanan beyindeki işlemcinizin kapasitesinin azalmasından kaynaklanıyor. Araştırmacılar düşük bilişsel kapasiteye sahip ya da nöroçeşitlilik içindeki bireylerin çevresel düzenlemelerden fayda görebileceğini söylüyor. Örneğin bu bir eğitim formasyonu olarak kullanılabilir. Diyor ki eğer sınıflarda öğrenciler, duymakta zorlanan öğrenciler varsa, yani sesten etkilenen ve sesleri karmaşa halinde duyan çocuklar varsa ve yani işlemcileri zayıf olan çocuklar varsa çocukları öne otur. Bu kadar basit.